ODTÜ neden bu kadar terör yuvası? Abi çünkü baskıcı bir rejimde yaşıyoruz biz, tamam mı? Orada da güzel bir şey kurmuşlar. Ortamı kurmuşlar. Beyler AKP'yi deviriyoruz buradan yola çıkarak, tamam mı? Da işte yani AKP'yi devirme yöntemi ülkeni sikerek oluyorsa sen aptal bir orospu çocuğu oluyorsun. Yani sonuçta bu FETÖ'cülerin içinde de Harvard'dan çok fazla mezun insan vardı. Harvard'dan, Marvard'dan işte. MIT'den mezun FETÖ'cüler vardı abi. Onun MIT'sini de sikeyim. Aldığı diplomayı da sikeyim. Yaşayacağı hayatı da sikeyim. Anlatabiliyor muyum? Öyle okul okumakla olmuyor maalesef. Abi baskıcı yobaz aile aynen evden dışarı çıkmadan test çözüyor. Oysa YKS puanını alıyor, ODTÜ'ye gidiyor. Abi ben sikeceğim. Abi amcık üstünde fındık kıracağım. Bu devleti de yıkacağım yani. Bu devlet çok kötü abi. Abi Baran diye bir arkadaşım geldi bana anlattı. Onlara çok acı çektirmişler ya. Baran haklı abi. Abi Baran çok bir şey istemiyor ki. Baran sadece trans bir birey olarak sikişmek istiyor abi. Niye Baran'a böyle yapıyor ki devlet? Baba Baran memleketinde gitsin amcaoğullarına ben transım desin de onu bir baraja gömsünler amına koyayım. Ne anlatıyorsunuz ya? Herkes önce kendi kapısının önünü süpürecek amına koyayım. Herkes kendi kapısının önünü süpürecek abi. Baran gitsin önce memleketindeki problemleri çözsün. Kuzenlerine anlatsın trans olmanın kötü bir şey olmadığını. Sonra gelin Kadıköy'e abi. Sonra Kadıköy'ü fixlemeye çalışın. Anladın mı? Güneşi gördüm, izleyebilir miyiz acaba ya? Burada izleyelim lan Güneşi gördüm. Güzel filmdir. Kurdish Watch Party. Abi sen ODTÜ'lülere aşıksın değil mi? İtiraf et. Valla ODTÜ'lülerin bu vatana millete çok faydası dokunan iyi nesilleri oldu tabii ki. Hala mühendislik bölümlerinden ben PKK, CAÇ falan böyle şeylerle uğraştıklarını zannetmiyorum. Bizim ODTÜ'lü bir fizik hocamız vardı. Hüseyin Yarıkkaya.
Otizm spektrumunun bir yerlerindeydi bence o adam.
Ya biz geri değilsen nereye gidiyoruz arkadaş?
Kendisi inanılmaz bir adamdı. Gölgeli numaralı gözlükleri vardı. Bıyıklarının arasında birikmiş post bıyıklarında sarı sarı sigara artıkları ve kıvırcık saçları, ruhunun derinliklerine bakan boş bakışları, inanılmaz bir fizik bilgisi ve sınavlarda bizi götten sikişiyle ünlüydü. Yo, hiç kokmuyordu. Sıfır koku. Her sabah duşunu alır. Oldukça ucuz olduğu belli olan, muntazam şekilde ama ütülenmiş gömleklerini giyer. Böyle old money falan diyorlar ya. Adam old money, doğuştan old money. Anladın mı? Öyle bir giyinim. Ha, solcu gazete yazarı gibi. Gelirdi abi. Tahtada çize çize anlatır. Bok gibi bir el yazısı vardı. Yarrak gibi. Bir gün adamı trollemek için hocam dedik, sınıfın denge merkezi sizce neresi? Yani sınıfı nereden assak sınıf dengede kalır dedik. Uğur kalktı işte. Benim vidanjör tayfadan, vidanjörde olan arkadaşlarımdan birisi. Hocam Ahmet'le bana şöyle biraz daha çekmez mi falan diye. Böyle kalktık, hocayı trollüyoruz hesapta. Abi herif oturdu. Onu hesapladı. Sınıfın denge merkezine bir bant yapıştırdık. Ve dedik ki bir gün bir şey olursa sınıfı buradan asacağız. Adamı buldum. Dur bakayım, Hüseyin Yarıkkaya'yı buldum mu? <laughs> Merak ediyorum. <laughs> Bir gün dedi hoca, bir şey olursa dedi sınıfı dedi buradan asın çocuklar. Hayatta kalma ihtimaliniz artar. Evet, Hüseyin Yarıkkaya bu. Ve bu bizim çektiğimiz bir fotoğraf. Evet, 2003 bu. Abi bu bizim dönem. Bu bizim çektiğimiz fotoğraf. 2003. Bu fotoğrafı biz çektik. Bizim dönemin çektiği fotoğraf bu. Hüseyin Yarıkkaya.
<laughs> Bu bizim dönem abi. Bu fotoğrafı dümdüz biz çektik. Neyse. Abi aldık işte fizik dersini. İşte ben zannediyorum ki böyle basit bir sınav olacak. Abi girdik sınava. 5 tane soru var. Abi ilk soruda Eda ile Mehmet Türkiye'yi temsilen buz pateni yarışmasına gidiyorlar. Dans ederlerken yukarıdan çizmiş Eda ile Mehmet'i. Mehmet Eda'yı çeviriyor, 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 çeviriyor. Bir noktada salıyor. Eda'nın buz üzerindeki projection'ını çizeceksin. Hesaplayarak. Elimi kaldırdım korkarak. Hocam dedim sürtünme kuvvetini yok sayıyoruz değil mi dedim. Yazdım ya sürtünme kuvvetini orada. Dikkatli oku Ahmet. Hocam dedim. Amına koyayım. Sonra bir sonraki soru. Hareket eden bir servis. Lise 1'iz ya. Buzda sürtünme soru işareti. Ya. Abi hareket eden bir servis. Ön penceresinden Ahmet balgam atıyor. Arka pencerede de Ayşegül oturuyor. Ayşegül'ün camı açık. Balgam Ayşegül'ün suratına çarpıyor. Çarpma hızı buysa işte şeyi hesaplatıyor. Dışarıya çıkan tükrüğün yolculuğunun o projection'da olması için Ahmet'in dışarı tükürme hızı. Sorular hep böyle. Yani şey yok. Ne kolay sormuş. Tamam abi hepiniz profesörsünüz anladık. Sorular hep böyle. Hani hiç şey soru yok böyle. Yani böyle çizersin. Burada A kütlesi, burada B kütlesi, orada bilmem ne falan filan. Öyle değil yani. Arkadaşlar ben karşıma bu soru geldiğinde ben 12 yaşındaydım. 13 yaşındaydım. 13 pardon. Abi sitesini yapmışlar hocanın ya. Muazzam bir hocaydı ve biz bu hoca için okulu yaktık.
Oo, Çanakkale gezisi. Biz bu hoca için okulu yaktık abi. Abi 13 yaşında fizik ne alaka? Ben 16 yaşımda okulu bitirdim. Abi yeter. 10 kere anlattım, yoruldum artık. 2 kere sınıf atladım abi çünkü. Abi şöyle yaktık okulu. Şimdi o zaman yerli malı haftası var mı hala ya Türkiye'de? Yerli malı haftası yapılıyordu. Biz de yerli malı şeyleri getirip yiyip içiyorduk abi. Ondan sonra AKP hükümeti gelince bunlar bir yasakladılar böyle yerli malını. Biz de zaten İslamcılar diye tilt oluyoruz. AKP yasaklayınca abi biz bayağı cümbüşlü yerli malı yaptık. Okulun ilk gününde, şimdi bu yerli malının ilk gününde müdür geldi çıktı, dedi ki yasak dedi. Biz de sinir oluyoruz. Otorite figürü ya müdür. Aşırı sinir oluyoruz. Dedik ki yasak masak yok amına koyayım. Neyse yaptık ettik falan yerli malı haftasını. Sonra abi böyle Yarıkkaya geldi. Yarıkkaya'yı da aşırı seviyoruz. Abi adam geldi. Dedi ki hocam yerli malı lütfen falan. Tamam çocuklar dedi ya. Yılda bir hafta ne olacak dedi. Ne getirdiniz bakayım falan dedi. İşte böyle börek börek veriyoruz. Yarık kara böyle, böyle yiyor Yarıkkaya böyle. <laughs> Güzelmiş börek falan yapıyor böyle. Pat kapı açıldı, müdür girdi. Abi bize bir posta kaydı müdür. Biz de şeyiz yani. Hepimiz anladın mı? Puanlar yüksek işte, zeki çocuklar falan bilmem ne ya. Biz de müdüre posta kaydık. Dedi ki hocam biz bunu yapacağız. Bu geleneksel bir şeydir. İşte yönetmelikte böyle bir şey yok falan filan, hocayla tartışıyoruz. Döndü sonra müdür Yarıkkaya'ya bağırmaya başladı. Adama bağırıyor, Yarıkkaya da hiçbir şey demiyor abi. Kafayı büktü böyle dinliyor. Oğlum biz böyle üstümüzü başımızı yırtacağız. Anladın mı? Böyle big fucking mistake abi. Yapılacak iş değil yani. Çok sinirlerimiz bozuldu.
Abi bir anda şey yaptık böyle, aldık yemekleri çöpe atmaya başladık. Hocam işte şey müdür bey yapmayın işte hocamıza suçu yok falan filan. Oğlum çok sinirlendik ama bak şimdi orada müdürü biz sakinleştirdik, dışarı çıkardık ama atamıyoruz hıncımızı. Oğlum bir oturdu böyle pare pare ciğerimize oturdu. Adamın o hali falan, çok sinirlerimiz bozuldu. Abi Cuma günü geldi çattı. Müdür de cumaları hep şey yapardı böyle. Kaşları da böyle Atatürk gibi dikerdi böyle. Çıkardı böyle konuşma yapardı işte. Siz Antalya Anadolu'nun gençleri falan filan böyle. Hep böyle bir nasihat, bir nutuk çeker öyle yollardı. İstiklal Marşı ve kapanış. Abi biz bir organize ettik. Müdür çıktı. Ağzını açıyor, alkışla yıkıyoruz orayı. Ağzını açıyor, ayaklarımızı yere vuruyoruz. Rap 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 rap. Ağzını açıyor, alkış. 70-80 kişi bizi bekliyor. Orada bekliyorlar bizi. Arkadaşlarımız yalnız bırakmamışlar. Çıktık böyle işte, aldılar bizi. İşte müdür soruyor. Kim organize etti? Ne yaptı? Kim bunun sorumlusu? Sen misin? İşte bana geliyor Ahmet, bak söyle Ahmet mi? Öbür yanımdaki de şey, öbür Ahmet. Hiçbirimiz konuşmuyoruz abi. Sadece yere bakıyoruz. Tamam, defolun gidin. Ailelerinize işte disiplin mektubu. Dön dedik hocam neye istinaden yani? Elinizde bir kanıt var mı? Abi sonra döndük biz. Adam usanmamış, erinmemiş. Tek tek çok işte idare edin. Abi ikinci bira bu ya. Bundan bir şey olmaz. Ben 10 tane içsem bir şey olmaz. Tek tek böyle küçük küçük şeyler yapmış. Cuma günkü alkışlama protestosuna, ahlaksızlığına mı ne öyle bir şey yazmış. Protesto değil. Katıldım. Evet, hayır. İşte kimin tertip ettiğini biliyorum. Evet, hayır. İsimler bunlardır. 120 kişinin de 120'si katıldım kısmına evet, isimleri <laughs> biliyorum kısmına hayır yazıp hocaya geri verdi. <laughs> Bir kişi bile. Bir kişi.